Merhaba arkadaşlar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün de sizlere emziren anneler için süt arttırıcı çaylardan ve sütlü içecekten bahsedeceğim. Benim şu an için bir, bir buçuk aylık bir bebeğim var. Herkes gibi tabii ben de sütümün artmasını ve aynı zamanda kaliteli olarak artmasını istiyorum. Yani sütü artırmak için genellikle halk arasında bol bol su iç, bol bol su iç denir. Tabii ki bol bol su içeceğiz. Günde en az iki buçuk litre, iki iki buçuk litre içmemiz gerekiyor. Ama tabii ki bu suyu içerken de bebeğe verdiğimiz vitaminler sütün kalitesi bakımından daha önemli tabii ki. Ben de Humana ve Lactamil'i denedim ve beğendim. Humana'dan yani şimdiye kadar üç dört kutu içtim diyebilirim. Lactamil'i ilk kez aldım. Bu kutuyu ilk kez açtım. Humana'yı arkadaşlar kuzenimin tavsiyesiyle almıştım ben de. Humana Stilti emziren anneler için hazır çay. Yani ebebekten aldım ben bunu. Ebebek'te bulabilirsiniz. Alman markası. Şöyle göstereyim. İçerisindekiler şeker var. Bitki ekstreleri var. En önemlisi rezene. Rezene güzel süt yapıyor ama aynı zamanda ben rezenenin kendim de tohumunu alıp çayını demliyordum. Ve daha sonra Instagram'da bir gördüm. Rezeneyi kilo alamayan kişiler kilo alabilmek için kullanıyorlarmış. Hani o yüzden dikkat edin, rezeneyi fazla abartmayın. Ben doğumdan sonra çünkü rezene çayı içtim, humana içtim ve on on beş günde dört kilo aldım. <laughs> Abartmayın yani, ben sabah akşam hep iç-, içiyordum. Aynı zamanda humana içiyordum. Dediğim gibi humana bu boş. Bunu bitirdim çünkü şu yeni aldım. Kutusunu açayım şöyle. Rengi kırmızı. Böyle çayını yaptığınızda da kırmızı bir rengi var. Böyle granül şeklinde. Bunu sabah öğle akşam üç kere içebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Tepeleme iki tatlı kaşığı sıcak suya koyuyorsunuz. Daha sonra ılık bir şekilde içiyorsunuz, tüketiyorsunuz. Ben bunlardan çok kullandım. Bunun böyle bantlı olmasının sebebi de eşime humana bitti dediğimde bana şöyle bir avantajlı paket almış olması. Dördünü birbirine bantlayarak göndermişlerdi.
Şurada görüyorsunuz. Yani gerçekten kullanıyorum, yani kullanmıyor değilim. Birazdan bunu sıcak suyla da yapacağım zaten, göreceksiniz. Şimdi laktamile bakalım. Lactamil emziren anneler için sütlü içecek. Kalsiyum, demir, B, C, D vitamini ve folik asit var. Şurada gördüğünüz gibi hazırlanışı bir su bardağına ılık suya üç yemek kaşığı laktamil koyuyoruz ve hazırlıyoruz. İçerisindekiler şurada A vitamini, D üç vitamini, E vitamini, C vitamini, B bir vitamini, B iki, B beş, B altı, folik asit, B on iki, biyotin, mineraller. Yani bu da bayağı güzel. İçindekilere bakın şöyle. Süt tozu, peynir altı suyu proteini, hayvansal yağlar, balık yağı, aroma verici vanilyalı arkadaşlar. Tadı da zaten vanilyalı. Şimdi içine bakalım. Bunu da ben kullandım. Porsiyon olarak yani iki yüz gram. Şurada yazıyordu galiba. Bir saniye. Paketi açılmış ürün dört hafta içinde tüketin diyor. Zaten üç yemek kaşığı koyduğunuzda iki yüz gramdan siz düşünün yani. dört beş gün anca yetiyor. Şöyle pakete. Beyaz toz şeklinde, bunu da birazdan yap-, yapayım. Bu ikisini kullanıyorum ben. Humana ve Lactamil. Dediğim gibi memnunum. Humana'yı sabah, öğle, akşam istediğiniz zaman içebilirsiniz, günde iki üç kere. Lactamil'i günde bir porsiyon içmeniz öneriliyor. Ve bunları tabii tüketirken de bol bol su, su içiyoruz. İlk önce Humana anne çayımızı yapalım. iki tatlı kaşığı tepeleme iki tatlı kaşığı bardağımıza alıyoruz. Daha sonra sıcak suyu ekliyoruz.
Rengi böyle. Bir su bardağına yapıyorsunuz normalde. Bu benim bardağım su bardağından büyük olduğu için az koyuyorum. Ilıdığında içiyoruz. Taze tüketmemiz gerekiyor. Tadını sorarsanız bence çok güzel. Hani ben içiyorum yani. Günde iki bardak, üç bardak içiyorum. Memnunum. Güzel süt yani. Bazen yetmediği zamanlar oluyor. Mesela diyelim ki su içmeyi unutuyorum ya da dışarıda oluyorum. Su içecek vaktim olmuyor koşuşturmadan. Bilirsiniz ki yeni anneler sürekli koşuşturma halinde, sürekli bir iş yetiştirme halinde. İşte bebek uyuduğu zaman hemen bir evi toplayayım ya da bir yemek yapayım derseniz o arada kendinize bakmayı aksatırsanız sütünüz azalıyor. Ben de o yüzden sabah kahvaltıda çay yerine bu anne çayını tüketiyorum. Yani normal siyah çay yerine. Kahvaltıda tüketiyorum. Daha sonra saat üç dört gibi laktamilden içiyorum. Daha sonra saat tekrar işte beş altı gibi hümana açıyorum ve yatarken bir de hümana açıyorum. Şimdi laktamil yapalım. üç yemek kaşığı. Görüntüsü şöyle bebek maması gibi. üç yemek kaşığı koyduk. Şimdi suyumuzu ekliyoruz. Bunu ister sıcak, ister soğuk, ister ılık tüketebilirsiniz. Bu şekilde. Sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmından veya Instagram adresimizden D M aracılığıyla sorabilirsiniz. Cevaplıyorum elimden geldiği kadar. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelecek. Bebek için hangi mamayı kullanıyorum, hangi gaz damlasını kullanıyorum. Videonun başında söylediğim gibi rezene çayını nasıl yapıyorum. Onlarla tanıtımını daha sonra yapacağım. Kanalımdan takip edebilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.